Dernekler, sivil toplum kuruluşları üyelerle ayakta. Üyeliklerinizi lütfen hangi STK içinize siniyorsa, hangi mücadele yolunu seçiyorsanız o STK'ya, derneklere mutlaka ve mutlaka üye olun arkadaşlar. Bizim Emekleri Yasalara Takılanlar Derneği içinize siniyorsa eytader.org girerek üyeliğinizi yapabilirsiniz. Burada Ekrem Bey'e ben çok teşekkür ediyorum. Aynı şekilde kendisinin de yayınını beğenerek abone de olabilirsiniz arkadaşlar. 300 kişiye yakın dinledik. 22 tane beğeni görüyorum ben sadece. Yani burada herkesin bundan sonraki yayınlarda bunu sık sık hatırlatalım Ekrem Bey.
Sadece benim yayınımda değil, katılan kaç kişi varsa sadece benim yayınımda değil, hangi programda olursa olsun kesinlikle kaç kişi katılmışsa o sayıda beğeni, o sayıda paylaşım olsun.
Orada beğeni sayısını
Çünkü o yayını yapanın da bu morale, bu desteğe ihtiyacı var. Çünkü büyüklüğünüzü hissettirmek vermekle olur. Şimdi gelip hiçbir şeye dokunmadan, etliye sütlüye dokunmadan izleyip gitmek aslında bir süre sonra duyguları düşürüyor. Daha güçlü olmanızı istiyorum ben mağdurlarım. Bu nedenle bu önerileri yapıyorum. Ben de teşekkür ederim size.
Ben de dinleyen arkadaşların hepsine çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Yeni yayın döneminde sizinle açılış yaptık Ekrem Bey.
Çok.
İnşallah bu şekilde güçlü, bu şekilde dinamik bir ivme kazanarak da hep birlikte hem programlara, hem çalışmalara, hem mücadelemize devam edeceğiz. Bu birlik çağrısını yeniden de tekrar etmek istiyorum. Mağduriyet yarıştırmıyoruz arkadaşlar. Burada mağduriyet için çözüm arıyoruz. Çözüm için mücadele ediyoruz ve bunu hep birlikte yaparsak daha kısa sürede başarırız.